Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video başlatıyorum. Tabii ki yine günlük rutinimi paylaşacağım. Bu rutinde yine işe gidiyoruz, eve geliyoruz. Böyle olacak. Deneyimlerimi ne yaşıyorsam onları anlatacağım. Ama bugün bu videoyu başlatmamın sebebi bu yılın son ayı. Bu yılın ilk günü diyebiliriz. Yani aslında iki Aralık ama ilk iş günü. Onun dışında bugün sigortalı oluyorum. Bu benim için bir yenilik. <laughs> O yüzden bugün videoyu açmak ve bunu kayda almak istedim. Düşüncelerimi söylemek istedim. Heyecan verici, güzel. Son, bu yılın bitiyor olması bir yandan üzüyor, bir yandan yeni yılın başlayacak olması heyecanlan, heyecanlandırıyor yani böyle. Yenilikler, güzellikler hepimizi bulsun. Bu yılın son ayı da umarım hepiniz için çok güzel geçer. Böyle yani. Sabah bunları düşünerek uyandım. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hazırlandım. Alper'i bekliyorum. İşe gideceğiz. <laughs> Böyle şimdi hazırlandım. Bugün böyle birazcık elime yüzüme bir şey sürmeye enerji bulamadım galiba. <laughs> O yüzden böyle bugün sadeyiz. Bakalım dükkanda da bugün çok iş var. Onlar da bir yandan kafamda. Alper'i daha iyi anlamaya başladım. Sürekli böyle bir iş düşünürdüm. Kafasında bir şeyler oluyordu. Şimdi daha iyi anlıyorum çünkü orada bir şeyler kalıyor ve onları düşünüyorsunuz, unutmamaya çalışıyorsunuz. Öyle. Günaydın demek ister misin?
Günaydın.
<laughs> Şimdi sana bir sorum var. Bu yılın son ayında ilk iş günümüz.
Evet.
Düşünceler neler? Bu yıl bitiyor.
Neler? Rahat geçer umarım bu ay.
Evet. <laughs> Ben diyorum bu ay son ay güzel geçsin, Alper rahat geçsin işte. Fark.
Yani zor bir ay olacak ama umarım rahat geçiririz.
Evet ya bu ay ödemeler falan filan olduğu için yılın sonu onun şeyi. <laughs>
Yok ya, ödeme değil, iş çok iş. Yılbaşı.
Ha evet, işimiz çok kuru yemiş. Tamam, ben yanlış anlamışım. Sen çok ışırdıyorsun biliyor musun?
Hmm, doğru.
<laughs> Olsun, seni sıcak tutsun. Rahat et, gerisi önemli değil. İçi böyle şey. Bakın kürklü. Değil mi?
Ben de yakamı düzeltmeye çalışıyordum.
Ben de bozdum mu?
Biraz.
Yazayım bana söyle.
Hmm. Günaydın.
An itibariyle evdeyim, böyle ışınlanmış gibi oluyor. Video çekiş sıralaması birazcık karışıyor olabilir. Çünkü Ne çekiyorum, ne zaman çekiyorum bilmiyorum. <laughs> Sonuç olarak umarım ortaya güzel görüntüler çıkıyordur. Olabildiğince sürecimi, ne yapıyorum, ne ediyorum, nasıl geçiyor paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden şimdi eve geldim. Beni bıraktıktan sonra mal bırakmaya gittiği için birazcık daha geç geliyor. Beni bırakıyor eve. Ben de bu sırada hazırlanacaksam hazırlanıyorum, yemek yapacaksam onu yapıyorum. İyi oluyor. Yani iş sonrasında hazır yemeğin olması güzel bir şey ama yoksa da böyle Alper'den önce gelmek iyi oluyor ki birazcık bir şeyler hazırlayabiliyorum. Hafta sonu kıyma almıştım köfte yapmak için ama sadece bir gün izin yaptığımız için o gün de birazcık dinlenerek, keyif yaparak geçirmek istedim. O yüzden mutfağa girmedim. Yani o kıyma duruyor. Bugün de dedim o kıymanın birazını ayırayım. Kıymalı yumurta yapayım. Çayla falan böyle güzelce yeriz. Kalanını da köfte hazırlayayım. Atayım dolaba. Hazırda dolapta köftem olsun. Pratik olur. Yani bazı günlerde tavuk alırız. Tavuk yaparım. Yani olabildiğince pratik <laughs> ve besin değeri yüksek şeyler yiyelim istiyorum. Hem kış ayları hasta olmayalım hem de gerekli yani besin <laughs> yiyelim yani. Ne kadar pratik o kadar iyi çünkü bazen yorulabiliyoruz. Bugün iyi geçti. Hafta başıydı. Pazartesi gününü bitirdik sayabiliriz. Yeni aya girmiş olmamız, bu yılın son ayı olması birazcık işleri karıştırıyor işte. Geçtiğimiz ay bitti, onlara falan toparla gibi gibi işler vardı. Biraz hallettik işte, ben daha yeni olduğum için tam yapamıyorum. Hala Alper'in üzerinde yük var açıkçası. Uğraşıyor, kafası böyle birazcık bir milyondu bugün. Geldiğinde dinlensin istiyorum. O yüzden yemeği hazırlayalım. Geldiğinde yemeğimizi yiyelim ve dinlenmeye geçebiliriz. Yarın çünkü yine iş var. Yarın işi hazırlamak için de dinlenmek gerek. <laughs> Şimdi hızlıca planladıklarımı yapayım. Yani aslında çorbam var ama kahvaltılık düşündüğüm için yanına çay yapacağım. Yarın da artık köfte yaparım belki. Hafta sonu için planım da var. Nohutla fasulye ıslayıp onları kaynatmak gibi bir planım var hafta sonu. Ben düdüklü kullanmadığım ve kullanmaya korktuğum için birazcık daha uzun sürüyor. Önceden ıslatıp sonra birazcık onları bir iki saat haşlayınca güzelce oluyor ve buzluğa atıyorum. O yüzden uzun sürüyor. Yani düdüklünüz varsa ve kullanmaya korkmuyorsanız düdüklüyle de daha pratik olacaktır ama ben korkuyorum. O korkumu yenemedim açıkçası. Gerek yok. Bir iki saat kaynatırım. Sakin sakin yaparım diyorum. <laughs> O yüzden yani neyse. Şimdi köftemize geçelim. Böyle kıymamız var. Önce önlüğümüzü giyelim. Önlük giymeye pek alışamadım ama hatırlayınca giymeye çalışıyorum açıkçası. Böyle tatlı oldu. Kıyma yavaş yavaş ocakta kavrulsun. En son geldiğinde Alper ya kıymalı yumurta yaparız ya da böyle lavaş arasına koyarak yeriz diye düşündüm. Ekmek al dedim ama ekmek almayı unutabilir, o yüzden öyle çevirebiliriz. Aspiratörü açacağım ev kokmasın diye, ses olacağı için buraları birazcık sessiz ilerleyeceğiz. Ee, hızlı hızlı köfte yapacağım. Zaten birkaç kere anne köftesi tarifi vermiştim. Şimdi hızlıca onları yapacağım. Tabii sizin için hızlıca olacak ama benim için birazcık vakit alacak. Bu sırada da annemle konuşayım diyorum. Çünkü annemle bir süredir konuşamıyoruz. Yani konuşuyoruz ama daha kısa konuşuyoruz. O yüzden öyle. İşe başladığım için böyle vakit yaratıyorum. İş yaparken de annemi arayacağım. Tüm malzemeleri hazırlayayım da önce öyle arayayım.
Yapıyor kızım benim?
Eve geldim. <laughs> İş yapıyorum.
Ha, köfte yapıyor.
Evet. Nasılsın Çınar Hayat?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yemek hazırlıyorum.
Ee, kızı çok he, şey var, bayıldım.
Hmm. Köftelerim hazır. Annemle konuşurken oldu. Böyle güzelce sardım tabakta. Bunları donduktan sonra tabaktan çıkarırım. Böyle bir donsunlar. Bu arada çayı da demledim. Yani her şey hazır sayılır. Köfte, yani köfte diyorum ya. Kıymayı da kavurdum. İşte yumurta kırarız Alper gelince. Kahvaltılıkları çıkardım. Sıra kaldı. Üzerimi değiştireyim. Yüzümü yıkayayım. Üzerimi değiştireyim. Sonra Alper'i bekleyeyim. Beklerken birazcık da dinleneyim. <laughs> Şimdi bunlar buzluğa. Bakımımı yaptım, üzerimi değiştirdim ve gerçekten çok rahatlamış hissediyorum. O yüzden şimdi birazcık sohbet edebiliriz. Ne hakkında sohbet edeceğimizi merak ediyor olabilirsiniz. Belki de tahmin ediyorsunuzdur. Hayatımda yeni bir değişiklik oldu. Çalışmaya başladım. Ve bir süredir çalışmayan birisi olarak çalışma hayatına başlayınca ev düzeni, çalışma hayatı nasıl gidiyor, bendeki durumlar ne merak ediyor olabilirsiniz. Veya benim gibi çalışmaya başlayacak olabilirsiniz. Bu durumda sizi endişelendiren birkaç şey vardır diye düşünüyorum. Aile evinde yaşıyorsanız bu sizi etkilemiyor olabilir. Çünkü anneniz yemeğinizi yapıyordur, çamaşırlarınızı yıkıyordur ama eğer evliyseniz bunların iş yükü çoğunlukla sizde oluyor veya eşinizle ortak yapıyorsunuz. O yüzden tabii ki de bir süredir çalışmıyorsanız ve evdeyseniz benim gibi başlayacağınız zaman da o konforu bırakmak biraz sizi düşündürebiliyor. Yani konforu bırakmaktan ziyade İşte yetişebilir miyim, yemek yapabilir miyim, yorulur muyum? Çünkü zaten bir süredir evdesin ve alışmışsın, yatıyorsun. Evde yaptığın hareketler var. Spora gidiyor olsam bile dışarıda olmak insanı gerçekten yoran bir şey. Vücudu, bünyeyi, zihni. O yüzden hani bunlar endişelendiriyor hepimizi diye düşünüyorum. Ben de aynı şekildeydi. Alper'e destek olma, işe başlama sürecini konuşurken hep istiyorum ama bir yandan da işte eve yetişebilir miyim, çamaşırları nasıl hallederim, nasıl yemek yaparım, işte yorulur muyum, sabah erken kalkabilecek miyim, nasıl olacak gibi sorular vardı ve haftada altı gün işe gidiyoruz. Bu da tabii ki de bir soruydu. Çünkü iki gün insan, iki gün izin çoğu kişiye yetmezken bir gün iznimiz olacak ve o bir günde birçok şeyi yapmam gerekecek diye düşünüyordum.
Hala öyle. <laughs> Hala öyle düşünüyorum. Ama nasıl oldu? Bizim hayatında farklı değişkenler olacağını düşünüyorum. Tabii ki de en büyük faktör eşlerimiz. Eğer evliyseniz. Bu noktada eşiniz çok önemli. Nasıl biri olduğu, ne beklediği, beklentisi sizden. Bunlar çok önemli diye düşünüyorum. Ben bu konuda şanslı olduğumu düşünüyorum. Umarım sizler de öylesinizdir. Çünkü bu noktada eşlerimiz bize desteği çok önemli oluyor. Bütün evin yükü tek başınıza size kalacaksa zor. Ama eğer paylaşacaksanız gerçekten kolay olabiliyor. Bu konuda da Alper destek oluyor bana. Sağ olsun canım eşim. <laughs> Nasıl oluyor? Yemek yapamadığımda dert etmiyor. Kahvaltılık da yiyoruz mesela bugün olduğu gibi. İşlerimi kolaylaştırıyor. O da benim çalıştığımın ve benim de yorulduğumun farkında olduğu için birçok şeyde yardımcı oluyor. Ben söylemeden kendisi yapıyor veya ortak yapıyoruz. Pazar günü ev işlerini de birlikte hallettik. Tabii iki kişi olmamızın da verdiği bir şey var. Hani çocuk yok veya evimiz küçük, çok fazla iş yok, iki kişiyiz gibi durumlar olduğu için de temizlikten yana biraz şanslıyız. Herkesin kişiliği, karakteri farklı. O yüzden hani bunlar değişken olabilir. En başında ikinizin de çalıştığını ve bir evi döndürdüğünüzü düşünmeniz gerekiyor. O yüzden paylaşmanız gerekiyor. Bir gün yemeği sen yaparsın, bir gün o yapar. Veya sen yemeği yaparsın, temizlikten o sorumlu olur gibi paylaşılabilir. Biz de hani şu an için daha bir hafta oldu. Daha düşüncelerimi söylemek için erken olabilir ama sabah erken kalkmak beni zorluyor mu? Zorlamıyor. Zaten sabahları uyanmakta sorun yaşamıyorum eğer bir sorumluluğum ve bir görevim varsa. Ama bir işim yok, keyfi olarak erken kalkmak istiyorsam bu konuda zorlanıyordum. Ama okula gideceksem, işe gideceksem, o gün bir randevum varsa oraya gideceksem kalkma konusunda sorun yaşayan birisi değilim. Tek alarmla kalkabilirim. Ama uzun süre altı gün boyunca her gün erken kalkmak beni yorar mı diye endişem vardı. Çünkü bir süre sonra uykusuz kalmak veya az uyumak bana çok kötü vuruyor yani böyle başım dönüyor, uyumak istiyorum, başım ağrıyor gibi durumlar oluyor. Bu birazcık beni düşündürüyordu. Öyle bir durum olmadı çünkü uykusuzsam erken yaptım. Yani bu noktada kendinizi tanımak da önemli. Eğer uykuya ihtiyacınız varsa o günü uyuyarak değerlendirmeniz gerekiyor. Yorulmaya gelecek olursak tabii ki de yoruluyorum ama yorulup böyle şey düşünüyordum. Evde olmak isterim, yorulunca canım sıkılır, ağrılarım olunca böyle hevessiz olurum gibi düşüncelerim vardı. Bunlar olmadı. Yoruluyorum ama evde olmak istemiyorum. Çalışmaktan daha çok keyif alıyorum şu anda. Zaman çok hızlı geçiyor. Ne ara akşam oluyor anlamıyorum ve hiçbir zaman yani şu süre içerisinde evde olmak, eve gitme düşüncelerim olmadı. Yani zaman bir an önce geçti. Ne ara akşam oldu anlamadım. O yüzden hani hiç öyle bir düşüncem olmadı beklediğim gibi. Hatta şey düşünmeye başladım. Evde nasıl vakit geçiyordu? Ne yapıyordum? Yani sıkılmıyor muydum? Şu an evde olma düşüncesi bana sıkılırmışım hissiyatı veriyor. Yani evde ne yapıyormuşumu sorguluyorum. Tüm gün evde nasıl vakit geçiriyormuşum gibi düşüncelerim var. Ama şu an daha keyifli ilerliyor. Tabii bir noktada en büyük etken bence Alper'le çalışıyor olmam. Sabah beraber gidiyoruz, akşam beraber geliyoruz sayılır. Çoğunlukla beni bırakıp gidiyor, sonra geliyor ama sonuç olarak evden beraber çıkıyoruz, aynı iş yerine gidiyoruz ve birlikte çalışıyoruz. Çok fazla görüşemesek de çünkü yoğun oluyor, ben de yoğun oluyorum.
Gene de aynı yerde olduğumuzu bilmek, aynı yerde çalışıyor olmak gerçekten güzel bir şansmış yani. Onun da büyük etkisi var. Yani işte olmaktan sıkılmıyorum, eve gelmek istemiyorum. Hani Alper benden önce geliyor olsa veya başka yerde çalışıyor olsa bilmiyorum ne olurdu. Hani öyle bir şey deneyimlemediğim için fikrim yok ama benden önce eve geliyor olsaydı, farklı bir işte çalışıyor olsaydık aklım onda kalırdı. Ne yapıyor? Bir an önce eve gitmek isterdim, onunla olmak isterdim ama şu an birlikteyiz. Beraber çıkıyoruz ve beraber dönüyoruz sayılır. <laughs> O yüzden hani o konuda da sorun yaşamıyorum. Benim gibi bu süreçlerden geçiyor olabilirsiniz veya geçecek olabilirsiniz. O yüzden deneyimlerimi paylaşmak istedim. Çok fazla endişelenmeye gerek yok. Biraz akışına bırakmak lazım. Her şey halloluyor. Bunu söylemek istedim. Umarım sizler için de her şey çok güzel olur. Hayatınızda sizi güzellikler karşılar. Alper'le beraber çalışıyor olmak beni mutlu ediyor. Zaten yansıyordur diye düşünüyorum. Şimdi de onu bekliyorum. Gelsin de yemeğimizi yiyelim artık. <laughs> Hoş geldin.
Store'a yanlış yere baktık bu arada. Bire göre bakacaktık ya. Direkt store'a baktık ya.
Aha.
Alış fiyatı bire göre bakacaktık.
Hmm.
Ortalama fiyat al falan filan. Vardı.
Hala iş güç. Tamam canım.
Ben dedim sekizde gelirim diye.
Nereye attın?
Aşağı düştü.
Nereye koy?
Daha da ekmek aldı, onu söylemeyi unuttum.
Var ya. Evet. Şimdi karnımızı doyurduk kocam.
Evet karım.
Ne konuşacağız biliyor musun?
Hı.
İşe başlamamla ilgili düşüncelerin.
Nasıl ya?
Yani şimdi böyle benim gibi çalışmayan insanlar böyle şey oluyor ya. Çalışınca evi nasıl yapacağız?
Hı.
Yorulacak mıyım? Erken uyanmak beni zorlayacak mı gibi endişeleri, endişeleri olur.
Endişeleri.
Konuşamadım ya.
Evlendikten sonra çalışmak zor.
Ha, evet, ben evdeydim, şimdi çalışıyorum. Senin hayatına ne değişti?
Hı. Evet.
Bunları bir senden de dinleyelim istedim. Ben birazcık bahsettim kendi açımdan ama senden de bir dinleyelim istedim.
Hı. Yani iş dışında de bir değişiklik olmadı benim için.
Evde.
Evet. Ev hala temiz.
Evet.
Hala yemek yiyebiliyoruz.
<laughs>
Yani sen de yani iyi ayak uydurdun bence.
Değil mi? Yoruldum diye ağlayıp sızlamıyorum.
Evet, öyle bir sızlanman da olmadı.
Ben kendimden öyle bir şey bekliyordum açıkçası ama gayet keyifli yani, şu an iyi gidiyor.
Hı hı.
Kendimi bunu zihnen hazırladım galiba biraz da o yüzden. Ben de dedim yani bu noktada eşiniz önemli, sizden beklentisi. Yani yemek olmayınca da sorun etmiyorsun.
Hı hı.
Makarna da yedik işte, kahvaltılık da yiyoruz. Keyif alıyor Alper bunlardan.
Evet.
O yüzden hani makarna yaptığımda kendimi kötü hissetmiyorum çünkü keyifle yiyor. Mesela şu an çok sevdi yemeği. Hani aslında kahvaltılık dersin, yumurta dersin ama ben de gayet keyifle yedim.
Hı hı.
Öyle. O yüzden içim de rahat.
İşte şey beklentim yok ki yani.
<laughs>
Ana yemek, çorba, tatlı, salata.
Aynen. Beş çeşit yemek olsun.
Öyle bir derdim yok. Karnım doysun, güzel olsun. Yeter.
Evet. Ev işlerinde de işte bana yardım ettiğin, hani benim de çalıştığımın farkında olduğun için destek oluyorsun. Her şeyi benim üzerime yıkmıyorsun, onu söyledim.
Hı hı.
Mesela pazar günü beraber işlerimizi hallettik. Pazartesiye tekrar hazırlandık.
Hı.
Çamaşırımızı yıkadık, astık, evi toparladık. Yapmamız gereken şeyleri yaptık.
Evet, bulaşık makinesine attık.
Evet.
Çamaşır makinesi.
Aynen.
Ne bileyim, duş, temizlik falan filan.
Öyle. Bu noktada işte eşler de önemli diyorum.
Evet.
Her şeyi bana yıksa ben de ağlayıp sızlanırdım yani.
Hı hı.
Ama öyle olmuyor hani beraber hallettiğimiz için. İşte bir de senin açından merak ettim. Böyle yemektir, te- düzendir, evde bir şeyler eksik geliyor mu sana diye merak ettim.
Yo. Bir de ayak uydurmamız önemli yani şey. Daha yeni ikinci hafta mı oldu? Pazar gününü programlamaya başladık.
Evet. Mesela normalde pazar günü dükkana alışveriş yapıyorduk. Hafta içi bir gün hallettik. Pazar günümüzü boşa çıkardık.
Hı hı.
Planlı ilerliyoruz ki daha rahat edelim. Dedim mesela akşamdan evi derli toplu bırakıyoruz.
Evet.
Geldiğimizde toplu bir eve geliyoruz.
Evet.
Bu da önemli.
Alışverişi de olabildiğince iki haftalık yapmaya başladık.
Evet, dükkan alışverişi yoruyor biraz.
Ki bir günümüz boşa çıksın belki.
Aynen.
Bence iyi adapte olduk.
Hmm, bence de. Ben plan yapmayı severim. Bu birazcık iyi oldu bence.
Hı hı.
Senin açından. İşte seni rahatlattım mı? Çalışmamla ilgili ne düşünüyorsun?
İşte de beni daha rahatım, evet.
Daha tam olarak rahat değilsin. <laughs>
En azından masaya oturup yazıp kalkmam gerekmiyor. Sana söylüyorum, yapıyorsun.
Evet. Artık hani bazen yazıp bana gidebiliyorsun falan.
Yani WhatsApp'tan da yazıyorum, şunu yap bunu yap.
Birçok şeyi öğrendim yeni de.
Benim not etmeme gerek kalmıyor falan.
Aynen. Ya unutmaması kolaylaştı. Ben de hani böyle bir sağlama gibiyim.
Hı hı.
Alper bana söylüyor. O unutsa ben hatırlatıyorum. Ben unuttuğumu o da hatırlıyor.
Evet. Birbirimizi sürekli check ediyoruz.
<laughs> Evet.
O iyi oldu yani.
Aynen.
Çünkü beni pek sorgulamıyorlardı. Ben yapıyordum. Ondan sonra bütün sorumluluk bende.
<laughs> Aynen. Unuttuğunu bul, karıştırdığını çöz.
Hı hı.
Şimdi ikimiz olunca birbirimizin arkasını kolluyoruz diyebilirim. Ben valla seninle çalışmaktan mutluyum.
Hmm.
Keyifliyim.
Ben de mutluyum canım.
Şükür. <laughs> Böyle. Alper'in de düşüncelerini almak istedim. Şimdi biz çayımızı içeceğiz ve dinleneceğiz.
Evet.
Öyle. O yüzden bu videoyu yavaştan kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Bye.